Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft parkur oynayacağız. Hadi başlayalım. İlk önce birinciden başlıyoruz arkadaşlar. Bu ne lan? Bu ne, spawn point mi, ne bu? Spawn point galiba. Her neyse arkadaşlar, biz gidelim. Tamam. Tamam arkadaşlar. Nereye gidiyor bilmiyorum. İlk kez oynuyorum. Tamam. Beş. Tamam. Düştüm ya. Şöyle. Şöyle. Ay, zıplama tuşuna basamıyorum ya. Şu zıplama tuşuna basamıyorum. Çok zor. Ve şöyle. Of ya. Durun arkadaşlar. Evet, kırılmıyor arkadaşlar. Kırılmama özelliği vermişler. Belki hileleri kapat. Bu ne modunda lan? Merak ettim arkadaşlar. Ne modunda bu? Macera modu mu ne? Kesin macera modunda arkadaşlar bu. Kesin macera modunda. Macera modunda olsa kıramam. Bakın doğru bildim. Macera modu. Yok, G modu olmasın. G mod 1 olmasın. Şimdi kırabiliyorum. Buraya bir spawn point çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar spawn point yokmuş. Ben buradan nasıl geçeceğim lan? Tam da yapıyordum ya. Tam da yapıyordum. Kaç blok yapmışlar lan buna? Dur. Lan birinciyi bile zıplayamıyor. Tamam. Bir. Şu. Durun arkadaşlar. Ben şunlardan kazayım. Heh. Biraz kazalım.
Ana gelmiyor la. Üzüldüm la. Ana burada komut bloğu var la. Yapan kişi bunları unutmuş yanında. Keriz. Arkadaşlar yapan kişiye keriz diyoruz. Yorumlarda keriz yazın. Bir daha o zümrüt. Ben bunu aleme götüreyim. Hemen şöyle. Komut bloğu kalmış bir daha. Şöyle şurada bir komut bloğu ekleyelim. Arkadaşlar komut bloğu niye koyamıyorum? Niye? Yok arkadaşlar. Yok. Bu komut bloğu olmuyor. Spawn point de olmuyor. Arkadaşlar bu parkur oyunu olmadı ki. Oha, kaç blok gitmiş. Biraz şu kadar yap ya. İnsan şu kadar yap. Bak bu kadar yapar ya. Bak ne güzel işte. Burayı geçerim galiba. 2-3 defada. Lan bıktım. Bıktığım için buradan gideceğim. Ve oradan son var. Ve arkadaşlar ben yanlış gitmişim. Ha ben anladım. Blokları niye vermiş? Çünkü buradan çıkmamız için. Niye o kadar vermiş? Yeter ki bu bana. Bu bana yeter. Bak şurayı hile yapmadan geçeceğim ama burayı. Ve hile yaparak geçtim. Arkadaşlar ikinci neredeyim ben? Spawn point'im neredeydi benim? Heh tamam. Tatlı arkadaşlar. Bunun birisi oynamış. Ay. Bakın arkadaşlar buna. Burası kolay ya. O yüzden burayı ay burada böyle Yapan kişi hata yapmış, blok koymuş. Bu büyük bir hatadır. Blok koyarak hile yapıyoruz. Sen düzgün yaptın, düzgün yapsınlar diye yapıyorsun ama vallahi çok kerizsin. Kerizlerden gelmişsin ha. Orangutan. Şimdi küfür ettim, kanalımı kapanmasın. Haberlere çıkmayak. Küfür etti diye kanalı kapandı. Şöyle hile yaparak geçtik yine. Oha, nasıl geçtim lan? Arkadaşlar nasıl geçtim ben? Söyleyebilir misiniz? Tamam. Ağaca tırmanıyoruz. <gasps> Ne yaptım ben?
Sonrasında yatakta uyanıyorum. Çok değişik bir şey.
Arkadaşlar çok zor. Bu bölümü geçeyim arkadaşlar. İkinci bölümde bışk. Bışk. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bari. Şöyle yapacağız bir şeyler. Bışk. Tamam arkadaşlar. Biz nereye atlayacak? Ha, buraya atlayacak. Tamam. Şöyle arkadaşlar. Kaç kere? İki kere hile kullandım. Baktım. Şöyle. Bıktım ya. Bu nedir kardeşim? Hep iyi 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 yeri falan filan. Şöyle. Yine hile yaparak geçtim. Oğlum. Tamam. Sıra kumlarda. Ana! Parkurun dışını gördüm. Burası sanki kolay gibi duruyor ama hadi hayırlısı. Yok. Kolay değilmiş. Bütün parkurlar zor ya. Şu an ay. Bunu şu an parkurcular oynasaydı yani tarz maske falan bitirmişti bile. Hile yapmadan yapıyor onlar ya. Tam da yapıyordum ya arkadaşlar ya.
Böyle like varsa
Şöyle arkadaşlar.
videoları kaçırmamak için bildirimleri açın.
Baktım.
Bu arada arkadaşlar
İşte mesaj atmayın, mesaj atmayın. Az asla gerek yok. Ve geçtim. Ana hile yapmadan geçtim la.
yeniden merhaba arkadaşlar, ben Kart Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar kimsenin bilmediği moblar hakkında en efsanevi 10 şey göstereceğim. Videoma hoş geldiniz. Videoyu beğenip abone olup bir yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi geldiğine göre arkadaşlar şu anda ekrana atmış olduğunuz yorumların resimleri geliyor.
Şöyle.
Çok güzel yorumlar atmışsınız.
Oha, burayı da geçtim.
Hala da kanalımıza abone değilseniz şu an abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen birincisinden başlayalım.
Şöyle.
Burada bir tane Nether portalı için obsidyen bırakmışlar. Hemen şöyle Nether portalımızı yapalım ve zombi adamların yanına gidelim arkadaşlar.
Şöyle. Arkadaşlar şöyle.
Ve bir tane çakmak alacağız.
Aa,
Tamam, şimdi içeri doğru gidiyorum. Ya Allah. Evet arkadaşlar, şu an Nether'dayız. Şimdi buradaki zombi pigmenlere saldırıyoruz. Şöyle bir şey var zaten. Çekiyoruz. Bak burada. Bakın arkadaşlar, sadece vurduklarım geliyor. Yo, gelmiyor. Bu hata yüzünden bir dakika yanlış oldu. Devam et, devam et.
arkadaşlar tuşu kırsak mı? Aynen tuşu kırak. Hile oluyor. Kır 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 tuşu.
İşe yaramıyor mu?
Ne geliyor lan bundan sonra? Merak ettim. Ana komut bloğu la.
Evet arkadaşlar, kullanmış inşallah kimse gelmez. Hadi. <laughs> Kurtulduk. Evet arkadaşlar, böyle bir şey yok mu? Allah, burada da varlar, burada da varlar.
Komut bloğu.
Evet arkadaşlar, yani o hata düzeltilmiş, artık düzeltilmiyor. Normalde böyle görmüş olduğunuz pigmenlere böyle vurup kaçtığımızda sadece vurduğumuz bize geliyordu.
Şöyle.
Artık öyle bir şey yokmuş, haberiniz olsun. Şimdi hemen bir diğerine geçelim. Revenger'lar hakkında bir kitap var burada.
Of baktım.
Bakalım ne yazıyor. Arkadaşlar burada bir komut var.
Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun.
Evoke, yani arkadaşlar uyandırıcılar.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Revenger'a binerse ne kadar tehlikeli olduğunu size birkaç bölüm öncesinde söylemiştim.
Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Şimdi bunu bir spamlayalım bakalım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu an spamladım.
Ben hile yaparak gideyim.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Hem böyle vuruyor hem böyle vuruyor.
İyi olur.
Bak hiçbir şekilde.
De, benim için de.
Evet, bayağı bir tehlikeli oldu. Sakın eğer oldu yanına yaklaşmayın.
Şöyle.
Bayağı bir enteresan. Hem bow var bakın. Elinde bow var. Hem de arkadaşlar şöyle bir şey, bir dakika sakin olun.
Şöyle. Tamam arkadaşlar.
Hem elinde bow var.
Bugünlük bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Hem uzaktan atıyor hem de uzaktan atlıyor bak.
Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar
Bay bay.